Kavuştur Allah'ım bizi onlarla bari mahşerde. Canın nerede yavrum nerede? Veren aldı şimdi onu, yatıyor kara yerde. Canın nerede yavrum nerede? Veren aldı şimdi onu, yatıyor kara yerde. Gidenler gelmiyor geri, kalanlar boynu bükük yakar, yakar Allah'ım yakar. Ateş düştü yer yakar. Şimdi hepsi ötelerde, geri dönülmez o yerlerde. Kavuştur Allah'ım bizi onlarla cennette İnşallah.
İnşallah.
Özleyenler gelsin buraya. Ölenlerini özleyenler, ölmek isteyenler gelsin. Ölmek isteyenler kamera çeksin, seyretsin. Allah uzun ömür versin. Tabii ölen anneniz, ölen babanız özlenmez mi hiç? Gitmek istersiniz elbette yanlarına. E bir Fatiha okumak onların yanına gitmek demektir. Onlarla haberleşmek demektir. Ölenlerinizi unutmayın, bir Fatiha gönderin. Ki Allah size nasip etsin onlarla cennette buluşmayı.
Amin. Amin.
İnşallah.
İnşallah.
Bu kasideyi dinlersin. Hocanın, bu okuyanın sesi ne güzel deme. Ne söylüyor diye. Onu anla. Bir adam, be adam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.